İsmim Ömer Uzunel. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nde doktor öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Akdeniz Üniversitesi Arkeoloji Bölümü mezunuyum. Doktoramı da dinler tarihi üzerine yaptım. Yaklaşık on beş yıldır da aynı zamanda dijital arkeoloji üzerine çalışmalar yürütmekteyim. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi bünyesinde Kümib adıyla Kültürel Mirası Dijital Belgeleme, Eğitim, Uygulama ve Araştırma Merkezi'ni açtık. Yaklaşık iki ay önce YÖK'ün izniyle böyle bir merkez kuruldu. Merkezimiz oldukça geniş kapsamlı çalışmalar yürütmekte. Başta yersel lazer tarama olmak üzere havadan görüntüleme, jeoradar, termal kamera, sanal gerçeklik gibi farklı alanlarda çalışmalar yürütüyoruz. Tabii bu çalışmaların birçok alanda kullanma şansımız var ancak bizim misyon olarak edindiğimiz temel görevimiz açıkçası arkeolojinin ilk kurulduğundan beri belgeleme temel amaçlardan biri olmuş. Biz de burada bu amaç doğrultusunda belgelemeyi maksimum verimle elde etmeye çalışıyoruz. Ancak gözlemlerimiz, yıllarca yaptığımız gözlemler elde edilen verilerin anlamlı bir bilgi ortaya koymadığını gördük. Ve bu boşluğun doldurulabilmesi adına yersel lazer tarama başta olmak üzere havadan görüntüleme, jeoradar, termal görüntüleme ve diğer görüntüleri tek bir sanal gerçeklik altında toplayarak bütün verileri herkesin kullanımına açmayı amaçlıyoruz. Bu anlamda da farklı alanlarda çalışmalar yürüttük. Kayseri'de, Örenşehir'de, Süedre Antik Kenti'nde, Silyon'da, Amasra gibi yerleşimlerde bu çalışmaları yaptık. Sanal restorasyonlar, mozaik restorasyonları ya da duvar resmi restorasyonları veyahut da yapının restitüsyonu, röleve restitüsyon, restorasyon projeleri gibi çok farklı alanlarda hizmet sunmaktayız. Merkezimizin önemli ekipmanlarından biri şu an görmüş olduğunuz Matrice üç yüz D J I'nin R T K destekli drone'u. Bu drone'u diğer dronlardan farklı kılan önemli özellikleri, birincisi çok hassas her yönden sensörlere sahip ve herhangi bir hata yapma oranı, düşme oranı diğer dronlara göre daha düşük. İkinci olarak drone'umuzun iki tane farklı kamerası var. Bu kameralar vasıtasıyla birisi P bir dediğimiz kamera, diğeri de termal kamerası. P bir kamerası özellikle fotogrametrik çalışmalarda çok yüksek çözünürlüklü sonuçlar e, vermekte ve e, yapıya dair Oldukça kapsamlı üç boyutlu model çıkartımında kullanmaktayız. Diğer kameramız da termal kamerada yine benzer şekilde yapının üç boyutlu termal haritasını veriyor. Bu çalışma daha çok restorasyon çalışmaları için ön plana çıkıyor. Zira restorasyon çalışmalarındaki en büyük eksiklik yapının içerisine dair, yani duvarların içerisindeki bozulmalara dair bilgi. Termal kamera hem içten hem dıştan bu bilgiyi bize vererek yapının üç boyutlu bir termal haritasını çıkartıyor. Dolayısıyla da yapıya dair çok daha fazla bilgiye sahip oluyoruz. Bunun dışında yersel lazer tarayıcımız var. R T C, Leica'nın R T C serisi bir lazer tarayıcımız var. Bu lazer tarayıcı da oldukça hızlı bir lazer tarayıcı ve yaklaşık her oturumu iki buçuk dakika gibi kısa süren bir çalışma prensibine sahip. Bu sayede mevcut yapıların üç boyutlu modeli çok kısa bir süre içerisinde elde etmiş oluyoruz. Kullanmış olduğumuz cihazların verileri, yani hem insansız hava aracı olsun hem yersel lazer tarayıcı olsun, oldukça büyük veri kümeleri oluşturuyor. Yani, yani yaklaşık yüz gigabayta yakın veri kümeleri. İster istemez bu verilerin de normal bilgisayarlarda işlenmesi çok zor. Dolayısıyla biz bu verileri teslim ettiğimizde bu verilerle hem arkeolojik alanlarda yaptığımız çalışmalar hem restorasyon alanında yaptığımız çalışmalarda atıl halde kalmış veriye dönüşüyor. Dolayısıyla burada bu verinin daha aktif bir şekilde kullanılabilmesi ön plana çıkıyor ve biz bunu misyon edinmiş bir merkez olarak bunu nasıl çözebiliriz'e bakıyoruz. Bu anlamda da bu bütün veriyi tek bir çatı altında topladığımızda iki yüz üç yüz megabaytlık küçük veri kümeleriyle bütün veriyi tek bir şeyde görme şansınız oluyor. Bu sayede iki yüz üç yüz megabaytlık bir veriyi basit bir U S B'de istediğiniz yere taşıyıp, istediğiniz yerde açıp izleme, deneyimleme şansı elde ediyorsunuz. Aksi halde diğer türlü jeoradar verileri, yersel lazer tarama verileri, insansız hava aracı verileri ve diğer veriler anlamsız birer bilgi yığını şeklinde hard disklerde, işte saklama yerlerinde e, atılıp atıl halde kalmış oluyor. Bunun önüne geçmek noktasında bu ortaya koymuş olduğumuz çözüm özellikle kültürel miras alanında bir yenilik olarak ortaya koymaya çalışıyoruz. Bu çalışmalar Kümib altında mevcut durumda yapılıyor. Bu çalışmaları ulaşabilmek noktasında e, üniversitemize başvurulduğunda üniversitemizle başvuran e, kurum ve kuruluşlar arasında bir protokol imzalanıyor ve bu protokol nezdinde yaptığımız çalışmaları Türkiye'nin her yerine e, yapma şansımız var. E, birçok farklı alanlarda bu çalışmayı yürütüyoruz.
Geleceğe dair ise bu süreç nereye gidecek noktasında temel amacımız bu KÜMİB'i Türkiye'de merkezi bir hale getirmek. Yani birçok araştırmacının, farklı alanlardan araştırmacının, yani bilgisayar mühendislerinden sanat tarihçisine, arkeoloğun, arkeoloğuna ya da benzeri coğrafyacısına kadar birçok farklı bilim insanını tek bir çatı altında toplayarak merkezi bir sistemden tüm ülkeye hizmet eden bir merkez haline gelmeye çalışıyoruz. Tabii buradaki temel nokta da şu, Birleşmiş Milletler'in iki bin otuz vizyonu var. iki bin otuz vizyonu dahilinde Birleşmiş Milletler kültürel miras noktasında kültürel mirasın dijital ikizlerinin yapılmasına öncelik veriyor. Burada da biz başta Kapadokya olmak üzere tüm Türkiye'deki yapıların dijital ikizini çıkartmak gayretindeyiz. Zira e, bunu hep örnek olarak veriyorum. E, Bağdat saldırısında, Amerika'nın Bağdat saldırısında ilk e, darbe yiyen, ilk maalesef e, zarar gören yer Bağdat Müzesi'ydi. Bu kadar çok zenginliğe sahip bir ülkemiz, ülkede yaşarken bu kültürel miras değerlerinin bir şekilde dijital ortamda e, sanal ikizlerinin yaratılması gerekiyor. Bunu kendimize misyon edindik ve başta Kapadokya olmak üzere ülkemizdeki her yerdeki kültürel mirasa dair verilerin e, dijital ikizini çıkartma gayreti içerisindeyiz. Daha öncesinde yaptığımız çalışmalara örnek olarak e, Muğla Milas'ta bulunan Hekatomnos Lahdi'nin insan saç teli hassasiyetinde birebir ikizini e, yaptık. Üç boyutlu ortamda, sanal ortamda. E, bundan başka Silyon Antik Kenti'nde yine birçok yapının e, dijital ikizini çıkarttık ve hala da çalışmalarımız orada devam ediyor. Aynı şekilde Kayseri Örenşehir'de yine benzer bir çalışmayı kısmen gerçekleştirdik. E, Mokisos Antik Kenti'nde projenin kapsamı dahilinde yıllarca sürecek bir periyotta yapıların üç boyutlu yine dijital ortamda ikizlerini yaratmaya çalışıyoruz.